Merhaba arkadaşlar. 2022 taban puanları ne zaman açıklanacak? Hepsini aktaracağız ama ondan önce aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Yani 2022 bursluluk sınavı kaç puanla kazanılır? Öğrenciler bunu merak ediyor. Arkadaşlar 2022 taban puanları sonuçlar açıklandıktan sonra duyurulacak. Yani şu anda henüz taban puanları netleşmedi. Duyurulmadı daha doğrusu. Sınav sonuçları sonrasında taban puanları oluşmakta. Yani sınav sonuçları sonrasında taban puanları oluşuyor. O yüzden muhtemelen sonuçlar açıklanana kadar taban puanlarının açıklanmayacağını tahmin ediyoruz. Ancak geçtiğimiz 2021 yılının taban puanlarına da örnek alarak sizler kazanıp kazanmadığınızı teşkil edebilirsiniz. Bizler de sizler için 2021 taban puanlarını web sitemize koyduk. Aşağıya da linkini bırakacağız. O linke tıklayarak 2021 taban puanlarına gidebilirsiniz. Tüm kontenjanlara ait taban puanlarını sizlere yazdık oraya. Oradan görebilirsiniz. Ama dediğimiz gibi açıkçası sonuçlar açıklanana kadar muhtemelen taban puanları da açıklanmayacaktır. O yüzden bu sene taban puanları çok artar, düşer vesaire, bununla alakalı da videolar gelecek. Sizlere aktaracaklarımız aslında bunlar ama cevap kağıdının ne zaman açıklanacağını da söylerseniz cevap kağıdı en geç 7 Eylül çarşamba gününe kadar yine açıklanma ihtimali bulunuyor ki en geç muhtemelen yine 7 Eylül'e kadar açıklanacaktır zaten. Onu da sizlere söyleyelim. Genellikle en fazla bir hafta içerisinde açıklanıyor cevap kağıtları, kitapçıklar vesaire. Dediğim gibi kontenjanlar ne olacak bakalım, ne kadar kontenjan olacak. Bunu da şöyle belirtmem gerekiyor aslında, kısaca bir müjde olarak verelim. Geçtiğimiz yıl burs için toplam 30.000 kontenjan ayrılmıştı. Bu sene yine sınava hazırlanan öğrenciler için de belirli bir başarı yakalayanlara burs almaya hak kazanılacaklar. O yüzden yani bakalım kimler kazanacak vesaire, bunlar taban puanları vesaire, bunların hepsi sınav sonuçları sonrasında belli olacak arkadaşlar. Sizlere aktaracağımız bu kadar. Aşağıdan lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.